Yaratılmışlara dalmak yaratandan ayırır. Hangi yaratılmışa gönül kaptırırsan ruh pencerene perde çekmiş olursun. Aa bak, oğlun dünyaya geldi, kızın dünyaya geldi, kalbin sevgisi kaydı. Hanımını çok seviyordun, konduramıyordun hiçbir şeyi. Şimdi çocuk dünyaya gelince hanımı ikinci plana attın. Çocuğum da çocuğum, kızım da kızım, canım kızım dedin. Kızına çok fazla değer verdin, çok fazla sevdin. Allah'ın bir ismini sana hatırlatırım. Er-Rakib, Er-Rakib. Rekabeti kabul etmez. Sevgide kendisinden başka herhangi bir nesneyi ya da herhangi bir canlıyı seven kulun ortaya çıkarttığı rekabeti kabul etmez. Seni onunla sınav eder. Allah'tan daha çok neyi seviyorsan Allah seni onunla sınav eder. Arabanı mı çok seviyorsun? Aşık mısın arabana? Bağlandım, çok bağlandım. Allah seni arabanla sınav eder. Karına aşıksın. Günde 3 defa telefon açmasa iş yerinden dayanamıyor. 3 defa telefon açacak, ne yaptın? Yemekte ne? Tuz ne kadar koydun ya? 20 gram, 30 gram. Ya biraz daha tuz koy benim için ya. Allah Allah arkadaşım, bu kadını bir rahat bırak ya. Günde 3 defa karısına telefon açan adam var bizim dergahta ya. 3 defa. Şu kadını bir rahat bırak ya. Bırak kadın işini yapsın kardeşim. Allah seni onunla sınav eder. Yapma. Aşırı gidiyorsun. Allah rekabeti kabul etmez. Çocuğun, onu sana Allah verdi. Hanımını sana Allah verdi. Malını mülkünü Allah'ın önüne koyma. Allah'tan daha fazla sevme. Allah rakiptir. Rekabeti kabul etmez. Hiçbir şeyi ondan daha fazla sevemezsin. Her zaman Allah'ın sevgisi diğerlerinden daha fazla olacak. Size elfazı küfürden bir madde hatırlatırım. Ben Muhammed Aleyhisselam'ı Allah'ı sevdiğim kadar seviyorum derse bir adam ne olur? Vallahi kafir olur. Hocam Muhammed Aleyhisselam olmasaydı biz şu an ya Hristiyandık ya şamanisttik. Türklerin evveli şamanisttir. Sonradan Müslüman oldular. Anadolu'ya yerleştiler. Anadolu'ya İslam gelmemiş olsaydı bu Türklerle biz ya Hristiyan üç tanrıcı olacaktık ya da şamanist olacaktık. Üçüncü bir seçenek yok. Muhammed Aleyhisselam İslam'ı dünyaya yaydı. Türkler de Müslüman oldu. Biz de bu yüzden Müslümanız elhamdülillah. Muhammed Aleyhisselam'ı sevmeyelim mi hocam? Arkadaşım, dünyada anandan babandan daha fazla, malından mülkünden daha fazla Allah Resulü sana sevgili gelmek zorunda. Kur'an ayetiyle sabittir. Daha çok sevgili olmak zorunda. Ama Allah kadar sevgili olamaz. Bırak Allah'tan daha fazla sevmeyi. Ben Muhammed Aleyhisselam'ı Allah kadar seviyorum demek şirktir. Kafir gidersin. O yaratılmış olandır. Hiçbir yaratılmış yaratanla eşit olamaz. Dolayısıyla insanların içinde biz Muhammed Aleyhisselam'dan daha çok hiç kimseyi sevmeyiz. Övgüler ve selam efendim olsun. Hadi gelin bir selavat getirelim Efendimiz'e. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Övgüler ve selam efendim olsun. Kardeşler, çocuğunu Allah'ın önüne koyma, daha çok sevme. Bak onunla sınav olursun. Karını, eşini, babanı, ananı, kimseyi, kimseyi yaratıcının önüne koyma.